Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Koşar. Bugün sizlerle Venge bölüm 7'yi çekiyorum. Uzun zamandır Venge bölüm 7 çekmiyoruz. Bu arada arkadaşlar burada kız karakteri var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar asla ve asla Venge'de bir güncelleme yapmadım veya başka bir şey yapmadım. Burada kız karakterinin olma nedeni arkadaşlar Eko karakteriyle bayağı bir şeyim var. Dosyam var arkadaşlar. Orada da bazı hatalı videolarım var. Yanlış videoyu paylaşırsam iyi olmayabilir. O yüzden kız karakterle oynamayacağım tabii ki. Evet, bununla oynayacağım. Bu arada bu Venge bölüm 7 olacak arkadaşlar. Bu arada mouse'umu tamir ettirmedim. Bir video yayınlamıştım arkadaşlar. Mouse'u bozuldu diye. Bu laptop'tan açtım arkadaşlar kanalı. Laptop'un biliyorsunuz bir karesi, kare gibi bir yeri var arkadaşlar. Orada bu ne ya? Kontek diyor ya. Evet, Venge'de böyle şeylerle karşılaşabiliyoruz. Nadir de olsa karşılaştık yani. Oğlum Eko ile başlatmışım. Neyse. Venge bazen atabiliyor bize. Hatta iki kere mi ne atabiliyor? Başlayalım. Bu ne ya? Dediğim gibi arkadaşlar Venge bayağı atabiliyor bizi yani. Atma nedenini bilmiyorum arkadaşlar. Tamam, başlayalım. Hadi oğlum bu sefer atma. Atma bu sefer. Bak atarsan. Ya ne çabuk vururduk lan. Evet. Lan ne çabuk vururmuşuz. Evet arkadaşlar, zorlu mücadele başladı. Mouse'la yapamıyorum, o yüzden laptopun karesiyle yapmaya çalışacağım. Allah'ım sen yardım et. Evet. Evet, hadi başlayalım. Evet, şuradan hit var mı? Yok Allah. Ben sana şimdi şu mermide de yedirmez miyim? Sana da şu bekle bekle bekle, gel şuraya. <sighs> Evet, hadi. Hadi oğlum.
Hadi gidelim. Evet, şuradan atlayalım. Bayağı bir çekmiyordum Venge arkadaşlar. Bu da şimdi şey oldu. Bana bir farklılık oldu. Evet. Kuşlar eklenmiş arkadaşlar Venge'ye. Eskiden bunlar yoktu. Kargalar eklenmiş. Vursak. Tamam. 3. sıraya yükseldik. Kargalar eklenmiş ama bunları vuramıyoruz. Başlıyorum gerçekten zor arkadaşlar. Bununla oynaması parmak. Ha, biri vurdu onu ya. Dur bekle. Şunu vursam dünyalar benim olacak. Oğlum 4. sıraya gitmişiz ya lan. Bununla oynaması bayağı bir zor arkadaşlar. Laptopun karesiyle. Evet, şunu vursak. Evet. Şunu burada trambolin var, artık ezberledim. Kancalı tabancayı arkadaşlar pek kullanmıyorum. Ama bu videoda kullanacağım. Ama ilk şurada şunu kullanacağım. Bak bak bak, hareketi, manevrayı gördünüz mü lan? Manevrayı gördünüz değil mi? Bayağı bir yani şey yaptım. Bayağı bir çekmedim arkadaşlar Venge IO'dan. Ben de artık özledim yani. Şimdi şunu vurarım. Heh, tamam, iki tanesini vurduk. Şunu da şey yapacağım arkadaşlar. Şu yılan zehirini yokmuş. Hemen şu bir yılan, bunu alacağım arkadaşlar. Bu etkili bir bomba. Bomba bu arkadaşlar. Onu alacağım. Onun yürümemesini sağlıyor arkadaşlar bu bomba. Ve onu alacağız, hadi bakalım. Ama etrafta da şey yok. Şunu F. Bak bak, yanlış yere attık abi ya. Evet. İlerleyelim. Özlemişim lan Venge'yi. Hakikaten. Lan düştük ya. Bu arada arkadaşlar. He, git. Ben de sana şuradan artı vurayım. Tamam. Bu arkadaşlar Bir insanın vurulmamasını. Oo, lideriz. Tamam tamam tamam, az kaldı, az kaldı. Hadi saniyeler kaldı. Kazanalım şu maçı. Gel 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 gel. Heh, tamam, kazandık kazandık abi. Aga kazanalım artık şu maçı ya. Abi hadi kazanalım, bitsin artık hadi. Hadi aga kazanalım şu maçı. Dünyalar benim olacak. Vurulmayalım ya. Hadi abicim, aha kaldı. Oğlum hadi 20 26 saniye kaldı. Hadi. Hadi. Tamam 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 abicim. Tamam tamam, hadi bit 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 artık, bit bit. Hadi. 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 Hadi oğlum. Hadi bit. Şu saniyeler bitse. Tamam, vurduk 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 vurduk. Şurada saklanayım, hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi bitti, kazanalım şu maçı, hadi oğlum. Hadi bitti, kazanalım şu maçı. Hadi. Hadi oğlum hadi. Evet. Tamam, 14 saniye kaldı. Hadi kazanacağız. Kazanacağız. Hadi bakalım kazanacağız. Tamam hadi şunu da vur. Hadi oğlum ya. Hadi. O tamam. Hadi 3, 2, 1. Budur be. Budur be. Kazandık arkadaşlar. Budur be. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Daha çok Venge videosu gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kazandık arkadaşlar.